İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Dostlar,
Sü derdim ama Messi'ciyim ben derdim ama Ronaldo'cu da değilim. Ben ben futbolu çok takip etmiyorum. İkisi de iyi oyuncu.
Kanka ama yayında Yayında öyle demedin.
İkisini de severim. Diyeceklerim bu kadar. Yok, yok, Yok.
Benim çok kalbimi kırdın. Ben,
İlla bir isim söyleyeceksek Messi.
Ben sonuna kadar Ronaldo'cuyum arkadaşlar. Doğal yeteneğin değil de çalışanın, çabalayanın.
Ha, Messi yan gelip yatıyor değil mi böyle?
az...
Böyle yan gelip yatıyor Messi. Haklısın kardeşim.
Yan gelip yatmıyor Ama yan gelip yatsa bile birçok oyuncu kadar iyi olabilir.
tamam.
Anladın mı? Doğal bir yeteneği var adamın.
bırak, bırak. İkisi de iyi kardeşim. Kapat kapat ranklara geç ya.
<laughs> Tamam arkadaşlar.
Adam, İnanamıyorum ya.
Ranklarınızı tahmin ediyoruz. Bilmem kaçıncı bölümüne hoş geldiniz. otuz bin abonede sizlerin istediği challenge'ı yapıyorum. O yüzden abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Evet, ilk video Dak kardeşimizden geliyor. Rankım yazmış. Bayağı da bir metin yazmış. Combat önceki videolarda demişti ki bayağı bir metin yazıyorsa düşük rankta olduğunu tahmin ediyorum.
Evet.
Ve full grafikte oynuyor.
Aa, Arkadan gelen ses, eğim.
Oo, Eyvah.
eyvah.
Tara tara.
Tara, tara infosu geldi arkadan.
Oha. Oy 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 adam.
Emir bak, ikimiz de hemen hemen aynı ranklara söyleyeceğiz.
Oha. ya.
O yüzden aynı anda söyleyelim.
evet.
üç deyince, tamam mı?
Tamam.
Sonra ben önce dedim, sen önce dedin, muhabbeti olmasın. Hazır mısın?
tamam. bir, iki, üç bronz.
Bronz.
<laughs> Bakalım e, rankı neymiş? Bronz bir dereceli balım vardı, kasamadım demiş. Yani
Aga demir diyecektim de dedim yok, demirde daha şey sıkıntı vardır. Devam.
Kanka demir demirle bilemedim. Şimdi bir şey demek istemiyorum demire.
Demirler varsa aramızda izleyen arkadaşlar, ben ben daha Aiko izlemezdim.
<laughs> Hayır oğlum, ne alakası var? Nacho kardeşimizden gelmiş sekiz yüz D P I sıfır iki yüz kırk dört sens benim bir hafta önceki sensim. sıfır yirmi iki idi benimki gerçi. O zaman kesin yüceliksin kardeşim sen.
Aa. Aa bak kral, yalnız bu, bu arkadaş iyi. Bu arkadaş iyi.
Yücelik.
Oo.
Yücelik.
Ben de yücelik diyorum.
Yani iyi diyordun falan filan. Yüce üç. <laughs> Tam yücelik eğimi ve yücelik sensi var kanka.
Sen, ben Emir'in ben Emir'in bu arkadaş tanıdığını falan düşündüğüm için yücelik dedim.
Allah belamı versin, tanımıyorum ya.
Tamam, olabilir, olabilir. Ama orada dedim ki şimdi bir baktım direkt sensi gördü, kesin yüceliktir falan dedi ya. Dedim burada bir bit yeniği var. Normalde İmo diyecektim kardeşim sana.
Kanka. <laughs>
İmo'yu bak şu klipten İmo'yu hak ettiğini düşünüyorum. Umarım yükselirsin.
Ya bir daha, bir daha önceden rank falan söylemeyeceğim kanka. Benim sensimi bir hafta önceki sensimi kullandığı için içgüdülerimi kullanarak yücelik dedim. sekiz yüz D P I Game Sense, Game Sense sıfır on sekiz. Game Sense o demek değil miydi lan? O farklı.
Oyun içi sense ama onu yanlış yazmış.
Ha, o, O farklı bir şey.
Oy
Oy! Oy!
Nice.
Oh
My god.
Kanka! Oy, çok iyi klip.
Ben hazırım.
Ben de hazırım. Önce sen söyle.
Aynı anda.
Hayır hayır önce sen söyle.
Yok, güvenmiyorum sana.
Tamam, ben elmas diyorum.
Ha?
Gerçekten.
Ha? Ha?
Gerçekten elmas diyorum.
Kardeşim sürünüyorsun. Immortal olduğuna eminim. Radiant'a yolun var bu eğimle, haberin olsun.
Ben şöyle düşünüyorum. Neden elmas dedim, tamam mı? Risk alıyorum.
Bu çocuk elmas çıksın, tamam mı?
Ha.
Sana hatta bu videoda bu çocuğa yirmi bin on bin M P hediye ediyorum bak. Bu çocuk elmas çıksın, şahitsiniz.
<laughs> O kadar diyorsun.
Evet, o kadar diyorum bak.
Kanka ben niye ben ne düşündüğümü söyleyeyim mi? Bence çok şanslı bir vuruş gibi geldi.
Hayır kanka.
Öyle mi diyorsun? Immo üç. <laughs> Ben çok gelişine gelmiş gibi falan filan.
Ya. Kanka ama bak sen, ben orada şeyi de gözlemledim.
Ha.
Ace attıktan sonra insanların verdiği tepkiye de baktım. Hani elmas'ta biraz daha çığlık falan atılabilirdi. Çığlık yok.
Ha, mantıklı.
Daha çok böyle chill bir tepki var.
Uğurluk var mıydı lan?
Vallahi bakmadım ona.
Ya arkadaşlar ben de Immortal içimden geçiyordu da risk almak istedim. Bir sıfır öne geçeyim diye. Birazcık eşeklik ettim. Dedim belki şanslı vurmuştur. Şansımı deneyeyim. Ayvaz elmas değilse beni... Niye Ayvaz kanka?
Ya ama koşma öyle işte.
Oy, ne oluyor lan?
Reyna kırk dört yedi de can çekti Maraş'ı.
Oğlum boynumu kütletmeden duramıyorum ya.
Niye kardeşim? Bir şey mi oldu boynuna?
Kanka her gün çok çevirip kütletmeye çalışıyorum ya.
Elveda.
Oy.
Bu arkadaşın rakibini
Oy.
Helal.
kütlettiği gibi.
Ultim hazır. Işınlayıcı hazır.
Oy.
Oy.
Sky oturup bekliyordu ama yani bu bu Emir'in elosuna benziyor.
Kanka.
Ben yücelik diyorum.
Yine elmas diyorum. Elmaslar beni yırtma, yırtmasın. Sadece Ayvaz niki olduğu için biliyorsun genelde.
Bir dakika bak, bir dakika bir dakika.
Ha.
Ayvaz nickleri Aymisör gibi genellikle yüce ve sonrasında kullanılır.
Hayır, Aymisör ve Ayvaz elmasta kullanılır.
Elmas'ta kimler kullanıyor? Smurfler.
Evet. Ha.
A, a, a. A, a, a.
Aa!
Aç bakalım.
Hangisi?
Bence Deli Pop'u aç bence.
Deli Pop. Deli Pop vurduruyor kanka.
Heaven haritası da kalktı ya.
<laughs> Biz aylarca geriden geldiğimiz için.
Oo. Kar... O ne lan? İsim ne lan? Kayra mı?
Kayrari.
Kayrari senin rankını bilemezsem ayıp olacak sana. Bana niye mesaj geldi?
Radiant falan diyormuş. Yok, Radiant değil de. Ee, olur.
Bence diğerini de bir tık izlesek mi? Ben emin olamadım ya Emir.
Benim bir fikrim var. Oy. Oy.
Vallahi ben de bir yüce diyesim var gibi de.
Benim ben de yücelik. Ben de yücelik diyordum.
Senden farklı bir şey diyeyim o zaman ya.
Bak arkadan arkadan birini kaldır, birini kaldır, birini kaldır sesi geliyor. Re re.
Vallahi ya yücelik diyeceğim ama Emir yücelik diyeceği için ben Emir'e el vermeden çatır çutur ya kaybedeyim ya da çatır çutur gideyim. İmo değildir. Bak Raze öğreneceğim falan çığlık atıyor. Ben o yüzden Diamond'a düşüyorum.
Aa! Ağlamak istiyorum.
Kanka sen ya ne yapıyorsun ya? Haksızlık oğlum bu. Ağlayacağım. Hiç iyi değilim. Bak gerçekten kardeşim çok haklısın. Ben de hiç iyi değilim. <laughs> Anladın mı? Yeter. Oğlum ben son on videodur falan kaybediyorum. Benim kazandığım dönemler ilk bir iki videoda falan kaldı kanka.
Go kardeşim go, hadi hadi.
Yeter. Görüntü full ya Smurf'te Smurf'te değil çünkü bayonet bıçağı ve Champions Vandalı var.
Hepsi mid bu arada.
Sen karışma, her şeyi ben yorumlayacağım.
Oğlum niye kapatmıyorsun?
Kanka her yere geliyor.
Bakıyorum yücelik uğurluğu var.
Yücelik uğurlu var evet.
<laughs>
<laughs>
Yücelik.
Ben de yücelik uğurluğunu gördüğü için yücelik diyorum.
<laughs> Plat Dielo. Ne? Plat Dielo Gold üç altmış K P mi? What the f- ne?
Oğlum bu nasıl bir yorum ya? Plat diye Elo Gold üç.
Kanka plat var diye var.
Gold üç ama Plat Diamond Elo'da oynuyor ve yücelik anahtarlığı var.
Go. <laughs> Bak.
Daha karmaşık bir şey olamaz bu arada.
<laughs> Plat, plat var, dia var, gold var. Yani ikimiz de herhangi bir rankı söylemediğimiz için.
Hadi go.
<laughs> Zafer.
Başlat başlat.
Evet. Bak hiç iyi değilim. Çünkü kaybediyordum.
Zafer sana zafer aldıracak klip atmış.
Şimdi zafer kazanacağım. Let's go.
Aynen öyle. Ben bir spoiler vereceğim bundan sonra.
Zafer. Zafer, Zafer. O uğurluğu ne? Uğurluğu her izleyene mi veriliyordu? İyi bir şey mi uğurluk?
Ben Zafer sana zafer kazandırtamayacak ama bana kazandıracak.
Zafer'i tanıyor musun kanka?
Yok.
Z- Zafer senin arkadaşın falan mı kanka? Doğruyu söyle.
Yok.
Ay.
Son otuz saniye.
Ee, diğerini vurdu mu? Aa, duydu mu?
Oo.
Kanka full şerifle bela.
Emir tahmin et bakayım.
Ya kanka çok güzel oynadı ama karşısı mı kötüydü emin de olamadım.
Ben söyleyeyim mi?
Söyle. Ne diyeceksin sen?
Bence, bence, bence İmo.
İmmo mu? Benim de aklımdan o geçiyordu ama ya değilse diye düşünüyorum.
Hı hı. Yücelik havası da var ya. Ya da ben yücelik mi desem ya?
Ben İmmo yok. Ben İmmo diyeceğim.
Ya ben İmo diyeceğim ya. Riske atacağım.
Ben ben de İmmo diyeceğim. Immortal iki. Oh tamam.
Kanka Zafer arkadaşım benim.
<laughs> Biliyordum. Biliyordum Zafer'in arkadaşı. Nereden ben tanıyor mu?
Zafer Altın diye biri var chatte sürekli görüyorsundur belki.
Aa şey mi? Mimar Oba'da tanış Mimar Oba'da tanıştığımız.
G T A'ya da girmiştim ben onunla. Evet, evet, evet.
Aa selam kankam.
Mimar Hava'da. Evet.
<laughs> Starbucks'ta tanıştığımız arkadaş.
Evet, evet.
Kamena kanka ben bu çocukla video çektim ama hatırlamıyorum rankını.
Ne tamam, video şeklinde rankı ne? Neydi?
Hat- hatırlamıyorum işte.
Oley be, başlat. Emir'in video çektiği adamlar İmo Radiantlar olsa, Radiantlar olsa kesin hatırlar.
Aa solumda benim hemen bak.
Demek ki Radiant değil.
Kör öldü.
İmo'lar olsa İmo'yu da hatırlar. Demek ki İmo da değil.
Alo.
Ya C T L'e basmıyor ya.
Ya oğlum ya. He?
Çok mantıklı yerden mi geldin?
Mesela yani.
C T L'e basıyor vuramıyor.
Yüksek olasılıkla, çünkü İmo ile Radiant sayısı az ya. Bence
Ne güzel vurdu lan.
Yücelik, elmas, plat, gold. Bu dörtlüden biri.
Bence elmas.
Elmas mı?
Evet. Güzel flick attı be. Şunu da izleyelim.
Gold ya da plat bence de.
Öyle mi diyorsun?
Ben şu an için plat diyorum. Ortasına tutayım. Yani ya gold'a düşeceğim ya elmasa çıkacağım. Tareti yanlış attı. Aha elmas diyorum ben.
<laughs> Ya ama uğurluk gördün değil mi?
Yok plat diyorum. Tamam plat diyorum lan.
Ben evet.
Elmas anahtarını gör. Plat diyorum tamam. Bak bir şey söyleyeyim mi?
Lan ben elmas diyeceğim ha.
Belki de kanka şu an elmas ya da plat o kesin bence, tamam mı? Çünkü uğurlu, o elmas uğurlu var yani.
Tamam. Evet evet uğurluğunu gördük. <laughs>
Ben plat diyorum.
Ya.
Suu!
Oo!
Messi Messi Messi.
Kanka vallahi ağlayacağım. Vallahi ağlayacağım. Oğlum nasıl lan? Yani nasıl? <laughs> Nasıl? İmkansız ya, bu kadar bilemez olamam. Anladın mı ya, ben bu seriden <laughs> Ben bu seriden yirmi otuz tane video çektim.
Aga sen bilemiyor değilsin. Ben çok iyiyim.
Bu kadar bilemez olamam kanka. Sürekli timing, sürekli unlucky. Dark Leader otuz beş. Bileceğim lan. Ses yok videoda. Bu- Bronzurlu da yok değilmiş o.
Acaba güneş gözlüğüyle oynasak daha rahat oyunu oynar mıyız?
Nasıl güneş gözlüğüyle oynayıp daha rahat oyuncu şey olursun, kör olursun.
Daha az dikkatini dağılacak. Niye? Ama numaralı güneş gözlüğü normal değil.
Kanka bence yok. Yani şey rahatsız eder.
Ben bunu deneyeceğim ha. Bana bir ara hatırlatsana, güneş gözlüğü belki daha rahat odaklanırım.
Tamam. Zaten şimdi bunu videoda söyledin, sana chatte bunu hatırlatacaklar kanka. Kanka ben bu çocuğa gold diyorum.
Gold mu?
Aynen.
Aga ben de gold diyorum.
Allah. Kanka farklı bir şey de ya. <laughs> Gold platina demiş.
Yok.
U S, U, U S R N. Bakalım.
Bak çözünürlüğü düşük arkadaşın belli ki videodan.
Bu arada güneş gözlüğüyle çok zorlanırsın. Ben mesela kendim gözlük taktığım için, gerçi sen sen
Ağlama hadi oyna.
Ağlama hadi oyna, let's go. Bayonet yücelik uğurlu değilmiş, o köpek uğurluymuş.
Oyva.
Belki N T olmuştur.
O.
Bak. Oy. Oy. Oy.
Oğlum bu çocuk neymiş ya?
Oy.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Bak yani şu ilk şu ilk spreyi görmesem hile bile derdim.
Ben bir yüce diyorum. Yüce diyorum.
İmmo. Risk almam lazım arkadaşlar. Dia Smurfilo.
Ha? Oğlum nasıl diya?
Evet nasıl Dia ya? Nasıl Dia? Kanka vallahi delireceğim. Ben bir tane bildim şu ana kadar, o da burası. Aa iki tane göz var. Çocuğun profil resmine bak, ne kadar korkunç. Ses yok. Kanka bu video bir dakika ya. Biraz uzun gibi. Troll Cross'la oynuyor. Bence Smurfilo da bu arada.
Yok ya, mumutlarından belli Smurf olmadı.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
O zaman trollüyor.
Kardeşim bak bu kadar shift'in basıldığı iki tane elo vardır.
Oğlum bu ne? Bu ne oğlum?
Biri gold, biri plat.
Kanka.
Bir tık vuruyor.
Aa, plat.
Ben de sen sen var ya harbi özentisin ha.
Bu sefer özentilik yaptım, doğru. O, hayır plat.
Gold desene kardeşim.
Sen gold da lan.
İnan Yok ben ben, ben kazanacaksak birlikte kazanacağız, kaybedeceksek birlikte kaybedeceğiz. Ben sana fark atmaya devam edeceğim.
<laughs>
Plat.
Plat, evet plat. <laughs> Kanka bu sefer çaldım, doğru. Sen sıfır üç D P I dört yüz rank. Aa düşük, baya düşük sensde oynuyor. sıfır üç dört yüz D P I.
sıfır üç biraz kamyon gibi olur be, kamyon şoförü gibi.
Evet evet. Hmm. Aa nice lan. Aa ama ya bilmiyorum ki, dümdüz cross koymuş adamlar, kötü pikledi. Bu biraz sallamasyon olacak değil mi?
Bana ben çözemedim ya.
Ben de çözemedim. Yani random bir şey sallayacağım. Elmas diyeceğim. Random.
Ben de gold diyorum.
Silver bir. <laughs> İnanılmaz. bin D P I sıfır otuz beş sens.
Bu
Gerçi bin niye o kadar abarttıysam sekiz yüzde bin arasında o kadar fark yok. Arvi.
aga bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Bak şimdiden rankı rankı söylüyorum. Bu arkadaşımız çok orantısız olacak ama bak bu D P I ile oynuyorsa yüzde yüz plat ya da elmas bak.
Tamam. Ha.
yüzde yüz.
Plat ya da elmas diyorsun.
Evet. Ama sen bana güvenme, boş ver.
Ben ben yücelik diyorum. Güzel one tap atıyor kanka.
İyi vurduğu yerleri koymuş. Bu da dikkatimi çekti.
E zaten ikişerli ikişerli klipler izliyoruz.
Elmas diyorum.
Oy yücelik. Yüce ne olur yüce ol. Ar Arvi, Arviş ne olur yüce ol. Kanka nasıl anladın? Anlatsana. Valla ders almak istiyorum. Bak gerçekten ders almak istiyorum.
Kanka bak bir bak hakikaten bu D P I soruları bana çok geliyor, tamam mı? Genellikle insanların kullandığı standart D P I'ler dört yüz sekiz yüz böyle böyle gidiyor değil mi? Katları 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 gidiyor.
Evet.
Ben Yücelik İmo'da hakikaten hayatım boyunca hatırlamıyorum öyleyse bin D P I'de oynayan adam görmedim. dört yüz sekiz yüzün dışında D P I hani bin iki yüz bin altı yüz görüyoruz ama sabit bini görmedim. Bir bu. Buradan düştüm bir kere, tamam mı? Dedim ki kesinlikle yüce değil bu dedim.
Aha.
Adamın eğimi iyi ama şöyle bir olay var ki genellikle yüksek elo kliplerin dışındaki kliplerde iyi vurduğu yerleri kesip kesip koyuyorlar. Farkındaysan bu zamana kadarki analizlerde.
Evet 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 onu onun farkındayım.
Ve oradan da puan kırdım. E geriye zaten iyi, çocuğun eğimi iyi gerçekten. E Diamond ya da Plat demek kalıyor zaten. Ben de Diamond demek istedim.
Oğlum ben hiç bu kadar düşünmüyorum ya. Random sallıyorum ben yani, şey şey gibi geliyor. Bazen diyorum ki iki kere üst üste diamond dedim, sonra plat diyeyim falan filan. Şey gibi oluyor. Eskiden test çözerken yapar mıydın? Üç kere üst üste C işaretlersen dördüncüsü kesin C değildir gibi.
<laughs> Evet.
<laughs> Şampiyon Cimbom. Bakalım şampiyon Cimbom bir flash peek atacak.
Oy. Çok şanslı bir vuruş. Bu vuruş bence elmas birinden gelir en aşağı.
Bak işte hiç öğretememişim ben. Bir dakika sakın sakın bir dakika.
Hı.
Bir dakika. Az önce ne konuştuk? Ne konuştuk?
Az önce dedi.
Sana sana doğru yorumlamayı öğreteceğim. Ne konuştuk?
Kanka hayır.
Yücelik altı insanlar genellikle çok iyi vuruşlarını koyuyorlar.
Evet.
Çok iyi vuruşlar onlar tarafından daha çok koyuluyor.
Evet.
Bu durumda kardeşim bir kere bu arkadaşımızın yüceliğin üstünde olmasına imkan yok.
Tamam, ben elmas dedim.
Ve daha da bak iniyorum. Ben bir elmasın ya da platın tek bir vuruş koyacağını düşünmüyorum.
Tamam.
Bu opsiyonda bu arkadaşımın olabileceği iki tane rank var. Demir sanmıyorum da gümüş ya da gold. Gümüş ya da gold.
Bence bence
Ben normalde gümüş diyeceğim ama senin güzel hatırına sen elmas seviyesinde gördüğün için gold diyorum.
ben şöyle düşünüyorum. Bence bu arkadaşımız what the fuck ne vurdum ama deyip bize yorumlatmaya atmış. Bence rankı düşük değil.
Hayır.
Gold. Abi büyüksün. <laughs> Abi büyüksün. <laughs>
Ama dedim. Dedim.
Ay ya artık skor saymıyorum bir de yani arkadaşlar, çünkü kazanamıyorum. Benim dişime göre bir rakip bulmam lazım. Bana yüksel tok sözü getirin. <laughs>
Aga yüksel.
Çağan Mert bakalım.
yüz kırk vurdum, kafa vurdum adama, yüz kırk vurdum.
Oha oğlum, şey Breeze var lan. Neydi bu map? Breeze miydi?
Pearl, Pearl.
Pearl ha.
Göstereceğim sana, F, F altıya bastım.
Bu arada
Nice.
Aha nice nice sesi.
ufak bir kardeşimizden ses geldi.
Nice nice sesi.
Be bela hadi.
Gerçi ben on üç yaşındayım, molarla video çektim. Ama yok. Yok yok.
Ben gold diyorum.
Ya bir farklı bir şey olsun diye silver diyeceğim ama ben de öyle düşünüyorum.
Be.
Bakayım, bronz. Aa, o zaman iyi vurmuş.
Ha?
Helal olsun. Razor Die. Razor Die Ray, ne oynuyor? Neon oynuyor. Fena olmayan bir kill. Aa tamam, düşük kilo. Combatry'nin öğrettiklerine göre. Kanka sen konuşma, zaten kazandın. Ben senin öğrettiklerine göre yorumlayacağım. Böyle parça parça koyuyorsa yüceliğin üstü olmasına imkan yok. Ay, elmasın, tamam mı? Ondan sonra movement'lar bir garip. Oradan da bir ufak puan kırdım. Plat. Ne dedin?
Kanka ben de gold diyorum ya. Gold plat arası bir şey galiba.
Bu mesajı düzenliyorum. Bu klibin zamanında plat ikiydim. Şu an diye ikiyim.
Tamam platmış.
Öğrendim.
Demek ki bitirmeyelim o zaman.
Öğrendim.
Helal olsun bak arkadaşlar, helal olsun, bitirdi.
<laughs> Öğrendim.
Bu saatten sonra sonraki muhtemelen çektiğimiz videoda İko farkı kapatır diye düşünüyorum.
Bu da last clip olsun. Bu arada Instagram Reels'ıma da Erdo bugün çektiğim Instagram editime de misafir oldu. Aynı zamanda bu videoya da misafir olmuş oldu. Şans oldu. Oğlum bu niye böyle?
Emir ekran biraz küçük sanki kanka.
E, ekran, ekran bir tık küçük gibi kanka.
Neyse aga böyle olsun sonuçta.
<laughs>
Ben yorumlayamadım.
Ben yorumlayayım mı?
Ben gold diyorum.
Ben bronz diyorum çünkü arkadaşın rankını biliyorum. Aha zaten atmamış. Yo altmış silver iki A bilmiyormuşum.
Adam silver'a çıkmış rezil herif.
<laughs>
<laughs> Ayıp lan. Lan arkadaşın hakkını biliyorum diyorsun. Ayıp lan.
Video çekmiştik oradan da silver'mış. En son bronz troll videoma gelmişti sanırım, öyle hatırlıyorum da.
Hadi kardeşim al klavyeyi de koltuk arana git.
Chat'te de çok aktif. Kanka klavyem kablolu, koltuk altıma alamıyorum ama e, başka ne bileyim telefonumu alayım. Ondan da yazışıyorum sonuçta. Telefonumu alayım. E, CombatRy abi büyüğümsün. Rank tahmininde bir, so bir sonraki videoda eline vereceğim.
Her zaman.
Çünkü artık taktiklerini öğrendim. Ayağını denk al. Çalışıp geleceğim.
Arkadaşlar görüşürüz.
<laughs> Dostlar videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmayın. Bu arada Twitch'te her gün saat dörtte canlı yayındayım. Oraya da gelirseniz sevinirim. Hazırsanız, ay, hazırsanız diyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Çok alışmışım.